Merhaba arkadaşlar. Birazdan otuz beş yaşında bir hastamıza endoskopik olarak şakak germe ameliyatı, yani endoskopik temporal lift ameliyatı gerçekleştireceğim. Bununla beraber hastamıza e, kombine olarak kulak, kepçe kulak ameliyatı yapacağım. Hastamızın aslında her iki kulağında da var ama sol kulağı daha bariz, çok daha belirgin. Gördüğünüz gibi önce kulaktan başlayayım o zaman. Kulak konusunda arkadaşlar kulağın normalde bir miktar şu şekilde olması gerekirdi. Bakın kulak gördüğünüz gibi şu kısım çok açık gözüküyor. Bunu bir miktar bu şekilde yapmaya çalışacağız. Şimdi kulak ameliyatlarında arkadaşlar iki olay vardır. Bunlardan birincisi kulak kepçesi arkadaki kemikten açık olması. Başka bir sorun kulak kepçesindeki kıkırdak yapısındaki yapısal problem apayrı bir sorundur. Bu hastamızda her ikisi de var. Yani arkasını döndüğünde hastamızın bakın bu taraftaki açı ile bu taraftaki açı arasında fark var. Görüyor musunuz? Öncelikle hastamızın temporal bölgesindeki serbestleştirmeyi gerçekleştirdim ve tespitini yapmadan önce kepçe kulağını yapmak istedim ki kepçe kulak daha sonrasında o astığımız yerlerde sorun çıkarmasın diyerek. Hastamızın kepçe kulağı tek taraflı arkadaşlar, çift taraflı değil. Tek tarafında özellikle en büyük problemi. Şu anda ince ayar dediğimiz kısmını aslında yapıyorum. Çünkü hastanın iki taraf arasında fark olduğu için olabildiğince birbirini. Ameliyatımıza başlayalım. bir saat yirmi dakika civarında oldu herhalde, değil mi?
otuz iki gösteriyor.
bir saat otuz iki dakika olmuş arkadaşlar. Lokal süresini de hesaplayacak olursak yani bir buçuk saat gibi bir süre içerisinde aslında operasyonumuzun sonuna geldik. Birazdan
Şakak germemiz var. Kaşımızı yukarı kaldırdık. Gözü biraz böyle badem yaptı. Kulağımızı kepçe gibiydi, onu düzelttik. Siz detayları bence daha güzel anlatırsınız diye düşünüyorum. Çünkü ben e, gayet memnunum ve ben e, ameliyatı neredeyse yarım saat önce mi çıktım buraya? Öyle bir şey yani.
Evet.
Ben gayet iyiyim. E, lavaboma gittim. Minimal suyumu da içtim. Ağzım ıslansın. E, oturdum. Dediler ki bana yatın, buz koyalım. Biraz buz koyduk. Gayet iyiyim yani. Emin ellerde olduğuma o kadar inanıyorum ki ve kendimi o kadar güvende hissediyorum ki sıkıntısız bir süreç ve herkese gerçekten öneriyorum yani. Nasıl desem, belki birkaç videomu daha görecekler. Belki orada tedirgin bir yapı görecekler. Belki bilemiyorum ama rahat hissettiğim ortamda daha rahat olabiliyor insanlar. O yüzden Şu videodaki söylediğim her kelimeye o kadar inanın ve güvenin ki e, yani başka bir yer değil, başka bir doktor değil. Kesinlikle Fatih Hoca diyorum ve bunu inanın gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Bundan sonraki işlemlerimde de, ben gerçi önceden işlem yaptırdım başka doktora, evet, ama Fatih Hoca'yı tanıdıktan sonra inanın sormadan tek bir işlem dahi yaptırmayacaksınızdır eminim. Çünkü ben bazı işlemler daha sordum ve istedim. Dedi ki bunlar sırayla, hop bir dakika. Önce bunu yapmamız lazım. Sonra diğerini yapmamız lazım. Önce bunu halledelim, sonra sen bana yine gelirsin. Biz gene yaparız, ben buradayım dedi. O yüzden size yapılmaması gereken bir şey de yapmıyor. Ne gerekiyorsa o. Tam kararında, tam kıvamında. Yani ben çok mutluyum ve çok memnunum.
Harika. <laughs>
<laughs> Şişliklerin inmesini bekliyorum sadece. Onun heyecanındayım şimdi. Ameliyat heyecanımı atlattım. Çünkü o da bir heyecan. Nasıl olacak, ne olacak falan. Şimdi de bu bandajlar çıktıktaki halimi görmek istiyorum. Onun heyecanındayım. Buna da bir parti yaparım ben yani. <laughs> Yeni yüzüme, yeni parti.
Çok teşekkürler, sağ olun. Yarın yine görüşeceğiz. Birinci günü de gösterelim.
Tamam olur, tabii ki gösteririm.
Çok teşekkürler, sağ olun efendim.
Görüşmek üzere hepinize.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun efendim. Geçmiş olsun
Teşekkür ediyorum. O zaman birinci günden herkese merhaba diyelim mi? <laughs> Bugün daha iyiyim.
diyelim.
Ee, önceki yani düne göre daha iyi hissediyorum kendimi. Eve gitmek için sabırsızlanıyorum bir kere. Çünkü artık e, hareketler, işte kısıtlamalar falan hiçbir şey yok. Yemem içmemde hiçbir problem yok. Her şeyi yiyip içebiliyorum. Ağrılarım zaten yok. İşte biraz böyle görüntüde bir sıkıntı var böyle azıcık. Ama tabii sonuç mükemmel olacağını bildiğim için ve bunu en derin hissettiğim için onda da bir sıkıntı görmüyorum. Bir hafta sonra zaten kontrolüm var. Fatih hocama geleceğim. Kontrolden sonra her şey daha güzel olacak. Zaten ben adım adım kendimi fotoğraflıyorum ve videoluyorum ki ben de süreci görebileyim ne olmuş ne olmamış diye. Çok rahat bir süreç geçirdim. Hiçbir sıkıntım olmadı. Ne ağrım oldu, ne sızım oldu. Zaten narkozdan çıktıktan sonra, ayıldıktan sonra, yani ayılma sürecimde bir yarım saat sonra falan ben kendi ihtiyaçlarımı kendim karşıladım. Lavaboma çıktım, bir yudum suyumu içtim, kendime geldim. Yani bu kadar ağrısız bir ameliyat, daha önceki de operasyonlarım oldu. Ama Fatih hocama ilk defa oluyorum bu ameliyattan. Böyle ağrısız bir ameliyat hiç görmedim ve geçirmedim. Artık onun sihirli ellerinden midir, tecrübesinden midir demiyorum artık. Onu da Fatih hocam size anlatıyor zaten. Onun videolarını izliyorsunuzdur. Zaten ben videolarını izleyerek ona çok güvendim. Çok inandım ve onun kendi hastalarıyla, eski hastalarıyla iletişime geçerek zaten onların kendine olan güvenlerini de hissederek ben de kendisine güvendim. Öyle söyleyeyim. Zaten ameliyattaki ilk süreçler değil, oradaki hastaların sonraki süreçleri benim için çok önemliydi. Çünkü burada problem yaşıyoruz. Ön kısım evet gayet güzel gösterilebiliyor ama bir de bunun bir arka perdesi var ya, orayı kimse göstermiyor tabii. Ben e, önce onun bir de arka perdesine bakın. O zaman zaten güvenmez, güvenmeniz gereken doktoru öğreneceksiniz diyorum. Ben Fatih Dağdelen'e çok teşekkür ediyorum. Kendisine sonsuz güveniyorum.